İsmim Abdullah Çelik, yirmi yedi yaşındayım. Nevşehir Ürgüp'te çiftçilik yapıyorum. sekiz on senedir bu işle uğraşıyorum. Future'ı tercih ettik. Diğer firmalarda kullandık. Arasındaki farkı anladık, gördük. Kullanımdaki kolaylığı çok basit. Yani mesela ekim yapmayan arkadaşlarım var. Traktör kullanmasını bile sadece. Onlara da verdiğimde onlar da kullanıyor çok rahat bir şekilde. Diğer firmalara göre Future'ın yıllık ödemesinin daha uygun olması. Yani yıllık istediğiniz ay kadar ödeme yapabiliyorsunuz. Yani kullanım açtırabiliyorsunuz aylık olarak. Otomatik dümenleme sistemlerini kullanmadan önceki yaptığımız ekimlerde arkamıza baktığımızda iş hiç hoşumuza gitmiyordu. Yani bir dönüp arkanıza baktığınızda aslında ilk önce kendiniz beğenmeniz gerekiyor. Dümenleme ile ektiğimiz yerlerde arkanıza dönüp baktığınızda içinize bir huzur doğuyor, bir mutluluk doğuyor. Yani yaptığınız işten zevk alıyorsunuz. Günümüz şartlarıyla tabii ki yakıtların girdi maliyetlerinin yükseldiğinden dolayı tohumdur, gübredir, mazottur. Bunlarda tasarrufu var. Yani yakıtla, zamanda. Yani parayla satın alamayacağınız tek şey zaten zamandır. O da e, otomatik dümenleme sistemleriyle zamanı daha hızlı kullanmaya çalışıyorsunuz. Daha verimli kullanıyorsunuz. Herkesin bu cihazları kullanmasını isterim. Çünkü niye artık teknoloji yaptığımız işlerde de gerekiyor. Yani üç gün önce başvurmuştum cihaza. Sıra vardı. Sıramızı geldi. üç gün sonra cihazımız takılmaya geldi. Otomatik güncelleme özelliği var. Ömür boyu güncelleme garantisi var. Servis ağı zaten arkasında Çelikel gibi bir firma olduğu için onu dile bile getirmiyorum yani servis konusunu.
İsmim Abdullah Çopur. bin dokuz yüz seksen altı Nevşehir Topaklı doğumluyum. E, aşağı yukarı on on beş senedir pancar işiyle uğraşıyoruz. Daha önceleri işte otomatik dümenlemeyle biz ekim yapmamıştık. Geçen sene böyle bir Abdullah'la çalışma fırsatımız oldu. Otomatik dümenlemeyle yapılan ekimlerde ben şuna inanıyorum ki birim alandan daha çok yararlanıyoruz. Tarlada ürün metrekareye daha fazla ürün sığdığını hesapladık biz. Makine cihaz arkadaş kullanıyor. Ben de kendim de kullandım. Dediği gibi daha önce bu tip cihazları hiç kullanmamış olmama rağmen ben de bindim, ekim yaptım. Gayet rahat, gayet kolay. Ben çok memnunum. Çevremizde bu tip işlerden e, mutlaka yararlanmasını ben söylüyorum. Kendi arkadaşlarıma da tavsiye ettim.